Sizlerle birlikte Macera Adası'nın 4. bölümündeyiz.
Evet.
Oğlum ne var? İlk bölümü çok izlemişsiniz, gördüm.
100. Allah.
Seni yok edesim geldi.
Arkadaşlar bugün neden abone olmadınız?
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Abim ben yokken video atamıyor zaten. Yapmış tamam mı? Beni de çağırmamış, beni üzdü.
Ulan sen gelmişsin diyor.
Oğlum video çekemiyorum, ne yapayım?
Bak bak ne yaptım.
Bak şöyle kel file yapmış. Başka ne yaptın? Bir de buralara yapmış.
Thunder yaptım.
Oğlum göster lan, hiç söylemiyorum.
Üçüncü videoda anlatmaya çalışıyorum ben sana.
Arkadaşlar ben video çektikten sonra elmas buldum, tamam mı? O bizim şeyden mi?
Ne? Evet.
Ben buldum.
Geliştirdim ben. Oraya girme. Buraya.
Ne yaptın lan? Ben oraya gidiyorum. Ben oradan gidiyorum ben.
Gir. Uçuruma atla.
Oğlum bu ne? Su koyacaktım biliyor musun tuzak yaptın diye. Eğer tuzak yapsaydım var ya. Oğlum niye almıyorsun? Desem mi?
Allah!
Tamam tamam. Tarihi eser herhalde.
Hızlı ol. Heh.
Buraya tünel genişletip de mağara falan eklesene. Hey neredesin?
Bekleyeceksin. Ben burada demir kasıyorum.
Oğlum sen burada ne yapıyorsun?
Demir alıyorum buralardan. Dışında böyle yapıyorum.
Bu ne lan?
O boş ver. Az zombiler geldi Ege.
O döv lan. Oğlum bu nasıl bir?
Benim şeyim yok. Kılıcım durmadan kırılıp duruyor. Kırılıp duruyor.
Kapat kapat.
Oh.
Al al. Al. Suda buldum.
Oo. Tamam büyük batarım. Ben küfüreyim de.
Ya bir gel adam be. Ne yaptın burayı?
21 level oldum. Ben de.
Ya ben istiyorum.
Bende var. Al.
Oğlum bu ne yarım saat uğraş.
Al. Ben bunu yaparken diğer madenleri keşfettim.
Bugün mü?
Hayır.
Evet. Ya bu oğlum yarım saat çıkıyoruz.
Ben yapamadım ki. Dedim ki ruh almadım ruh. Ruh alsam.
Ruh ne lan? Ruh hastası mısın lan sen?
Ruh alsam daha hızlı çıkarım.
Bu. Ya tamam gel gidelim. End kalesi bulacağız arkadaşlar bu videoda.
En
Bir de benim evi ödev demiş. Ev yapacağız.
Evet arkadaşlar 5. bölümdeki kim başkan olsun demiştik. 5. bölüm.
5. bölümde değiliz ki, 4. bölüm.
Kim başkan olsun diye ben sistem buldum, yapacağım ben sistemi.
Sistem piston yok.
Yapabilirim 2 dakika.
Gel lan gel.
Yapıyorum.
Boş yapma gel.
Yapıyorum.
Ben gidiyorum sana ruh toplayacağım.
Ruh topla bir lokma.
Yarım saat beklemek istemiyorum. Ne oldu? Domuzlar var. Sleeper ne alaka? Ne alaka? Of, bazaltta dur.
Ege oldu yaptım.
Hayır, bazalt ne aleti? Bazalta gelmişiz.
Ege yaptım.
Allah be. Tavuk ne alaka? Bari kızartak ama.
Onu ben soktum.
İki tane aşağı. Ama öldü. Hayvancağız öldü. E ben burada nasıl aşağı ineceğim?
Yine saat tekrar.
Ege gel. Başkan sesi yapıyorum.
Oğlum 5. bölümdeyiz. Ay 4. bölümdeyiz daha.
Yap yapalım. 2 dakika seçelim. Bak.
Ah! Bizim Türk hocası komşu. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Please! Please help me please. Git buradan pislik.
Geliyorum.
Pislik. Oh. Wow. Lafı da yanmıyor bir de. Yamulacağım ya.
Aa.
Bazat laneti herhalde lan bunu. Bazı bir diyor ki bazat laneti. Oğlum gelme gelme zıkkım.
Konumlar kaç?
Konum 50.
50 mi? Gördüm seni.
Gel oradan gelsene.
Ok atacağım.
Of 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 of. Ne bakıyorsun lan? Oğlum bana niye atıyorsun mal mal? Oğlum ne oldu lan az önce? Ben ne yaptım da geliyor kardeş? Ben de satayım. Oğlum parkurda çok iyiyimdir ama şu parkur yapalım.
Balar gelin lan.
Spamı. Yürü git.
Oğlum ruh toplayacaktım diye geldim seni. Ruh almak için değil. Biz kavga için gelmişsin.
Bizim göbek adımız Ramut mu?
Ne
Ramut.
Ben bu taşları
Ah! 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 Lava düşüyordu. Videoya bakarsın.
ya dedim ben ne konuştum ya.
Of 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 of, bunu çok severiz.
Ay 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 biz Samsunluyuz. Anla artık. Bize burası oğlum.
Ne diyor lan? Enes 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 Enes.
Taş.
Söyleyeyim. Allah belanı versin lan. Götüm yandı.
Ben bu taşı toplayacağım.
Oğlum kar şeyi yok.
Bu taşı çok sevdim.
Bunları topla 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 topla. Ben ev için topluyorum.
Ben de.
Bana ev yapsın. Ananı satayım.
Allah ekber.
Oğlum size var ya bir koru bir koru.
Hani yapın oğlum.
Al koru.
Ege
Ya bana vuruyor. Yamul lan.
neresi?
Kesin arkana bakarsan anlarsın. Bana mal de.
Ha.
Ne?
Manyak.
Ya de de. Vurursan tamam. Yanılıyorum yanılıyorum. Eşyalarım dökülecek.
Öldü. Blaze. Gaz. Kör oldum, göremiyorum.
Ya bir şey aa!
Eşek. Yok oldu.
Mal öldü. Allah'ım mal.
Benim gibi yok oldu.
Git eşyalarımı alma.
Çok açım.
Ne yapayım? Sen zaten gerçek hayatta obursun, Minecraft'ta da obursun. Ben anlamadım valla. Konum söyle.
Ölüyor.
Sen niye ölüyorsun? Mal şeyin üstüne niye duruyor? Konum at,
Ölü.
Konum atsana gerizekalı.
Allah.
Konum attın mı?
Ya. Aşağıda.
Kaçtı.
Otun içine da belli.
Gördüm ben. Ben nasıl gidiyor? Of vallahi.
Ama gereksiz eşyalar vardı. Bir şey olmaz. Onlar alakası.
Ben bana sıkarsa senin götün.
Gördüm. Görüyorum.
Please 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 help me please.
Gaz.
Eşyalarımız gidecek. Kaç senin götünü.
Ben gaz dikkatini dağıtıyorum Ege.
Bana sıkıyor daha çok. Gerizekalı. Aa, aa, aa.
Gaz. Görüyor musun?
Senin eşyan mı? Bu benim. Ya bu ne? Bu benim. 64 yemeğim yok benim.
Allah Allah. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Senin taşla şeyini buldum. Kılıcını. Gitti o. Aa!
Oh, güzel.
Sana niye buldum?
Çek.
Of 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 of.
Öldüm. Eşyalar ya.
Hayır. Yarım kalpte durdu. Yarım kalpte durdu.
Al eşyalar çık, al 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 çık, al.
Arkadaşlar ben evet arkadaşlar düzelttik geldik. Siz çok kısa anladınız, biz çok uzun. Ne yapıyoruz bunu? Sen hile bile yapmayın.
Yo.
Hangisi benim?
Ben sarısın, ben sarısın. Ama değiştirirsen şey yaparsan tutarım.
Şu şöyle yapalım. Oğlum bu ne? Evet böyle olsun.
Ha. Bak sarı sensin, beyaz da benim.
Tamam.
Çıkarsa başkandır. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Bak hala da değiştiriyorsun. Allah belanı versin. Videoya bakarım.
Videodan bakarsın.
Videoya bakarım.
Ben basacağım.
Bak. Çık.
Hamara hamara.
Bakayım değiştirmişsin mi? Allah seni.
Ma ben diz koydum dedim ya.
Orta demedik ki yalan. Allah seni ne başka.
Bak.
Ben kaçacağım bu dünyada. Kaçacağım.
<laughs> Başka benim artık. Bana kemik getir lan başını.
Ah.
Ver lan köle.
Bak ne diyor.
Şaka. Bir tane köpek vardı 35 tane.
Ben evde var bayağı.
Güzel köpekçik, ne yapıyorsun sen?
Evde var benim kemiklerim. Bir tane evde kemik yok ki. Çünkü eve şimdi yeni.
Senin paltonda ne oldu?
Pantolon mu? Pantolon yok da. Ben gideyim pantolon yapayım. Zombilerin zırh çıkıyor o yüzden.
Oo, köpek beni saldırıyor abi. Kurt beni saldırıyor abi.
Aa köpeği herif.
Ne yaptın lan Memati'ye? Göt.
Evimi ne yapmışlar görüyor musun?
Ne yap?
Ne dedin oğlum?
Sana ne kör olur. Ay ay ay.
Ben YouTube'dan biraz gezindim. Çok güzel bir sistem biliyorum.
Hadi gel.
Ne yapıyorum sence?
Oğlum o zaman ben bunu anlayacağım. Hadi gel. Gelmiyor mu?
Geliyor.
Tamam. Şaplak.
Ya bunu. İpekleri ben alayım. İpeklerim gitmiş maşallah.
Evet. Kömür ne değeri var ama.
Demir çıkıyor.
Of demir.
Köylerde ben zombilerden demir çıkıyor.
Hadi. Benim IQ seviyesi. Dur lan olmuyor. Çok zeki. Bir tane fazlalık.
Yok.
Allah aşkına şunu kır. Allah aşkına bu ne oğlum? Allah aşkına. Of ete bak. Oha.
Hı.
Eti sömürdüm.
31 tane şey var. Patates çıktı. Kum şey yapacağım ben.
Ne?
Patates çıktı.
Oldu.
Çık patates.
Ben de öleceğim git.
Evet, ben ekmek kalkacağım. Bak hala da inat ediyorsun. Bunu ver onu sana çıktı içinde.
Of. Ben AFK bekliyorum.
Ben burada biraz beklersen çok az zombi çıkmaya başlıyor. Öldürme bekle.
Sen beklesene.
Aa.
Arkadaşlar ben yukarı çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldik. Abim orada bekliyor. Biraz yiyelim.
Gel evimize ödev de çıktım yine. Geliyor mu?
Hı.
Evimi yapmaya yardım edeceğim mi?
Ben yaptım ya.
Oynuyordum. Sen şeyleri versene. Neydi onun ismi?
Ne?
Neydi onun ismi? Böyle böyle bir taş kazmıştık ya. Siyah taş falan var. Götür lan onu. Ya ben düpedüz yapacağım. Şunları al. Malzeme. Şöyle koyarsak. Ben şöyle seviyorum. Odun. Güzel kalmış. Tamam koymuş. Yanlış yaptım. Evi daha çok güzelleştirmek amacıyla havadan uçan yapacağım. Yuhu, çok iyi. Şunu kapat. Ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, evim bitti, gösteriyorum. 1, 2, 3, çat. Evim nasıl arkadaşlar, güzel olmamış mı? Yorumlara yazın, iyi mi kötü mü?
Ben yapıyorum.
Yamuk yaptım. Şu kısmı biraz düzeltirim videodan sonra abimle, olur mu?
Ben sana yaparım yine. Güzel bir yer yaparım senin gibi. Her şey.
İdarelik camı yok buranın. Beleş hava.
Ne diyorsun oğlum?
Daha yeni pişmiş.
Evet. Pikne bana gel çünkü.
Evi düzelteyim mi? Şöyle yağ kaydırak.
Sus.
Videodan sonra. Of, böyle yemek şeyi koydum böyle.
Susun oğlum.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Gel. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Ve bye bye. Goodbye.